Herkese merhaba. Camımı açtım. Elektrik süpürgesinin sesi geliyor olabilir. Evi süpürmeye başladık. Bugün biraz geç başladım işe. Çünkü Derin'in öğretmeniyle okuma saati vardı arkadaşlar. Zoom diye bir program indiriyorlar. Öğretmeni ve sınıftaki arkadaşlarıyla beraber görüntülü olarak okuma saati yapıyorlar. Öğretmen onlara bir hikaye okuyor. Ondan sonra o hikayeyle ilgili sorular soruyor öğrencilere. Biraz önce bitti o da. O yüzden süpürmeye yeniden devam ediyoruz. Çünkü ben başladım. İki odayı sildim, süpürdüm, tozunu aldım. Tam o ara öğretmeni hazırsanız başlayalım okumaya deyince süpürme işini bıraktım tabii ki. Ses giderdi falan, rahatsız olmasınlar diye. O yüzden şimdi tekrardan devam ediyoruz. Emrah devraldı. Ben de buranın yerlerini sildim, hemen tozunu aldım o ara. Koltuk örtülerini falan tekrardan attım makineye. <laughs> Artık bir arkadaş demiş ya, keşke o örtülerin dili olsa da konuşsa Tuğba diye. Ay haklısınız vallahi ama bir şekilde tozlanıyor. Ne bileyim bir şey dökülüyor. Bazen de silkeliyorum. Sileceğim o kısmı diyorum. Atayım kısa programda yıkayayım. Efendim annem. Ablan ödev bitmemiş mi? Ama az kalmıştır. Tamam. Atari'yi çıkarıyor bak. Bak bak Atari'yi çıkarıyor. <laughs>
Gel oğlum bu tarafa, ben çıkarayım.
Atari oynayacak mı? Sıkıldı Kutay Bey. Kaldırmıştık onu da. Gerçi daha da yeni kaldırdık hem de. Çocuğu olan anneler uzaktan eğitim olayı nasıl gidiyor? Bize biraz hızlı geldi anlatımı falan. Bazen yetişemiyor. Bakalım Derin 3. sınıf bu arada, onu soranlar var. Onun dışında öğretmeni WhatsApp'tan bize bazı konularla ilgili ödevler de veriyor, gönderiyor. Biz de çıkartıyoruz yazıcıdan onları. O şekilde devam ediyor. Bir de işte bugün okuma saatleri yapmaya başladılar. Bence çok güzel oldu. Hem böylelikle çocuklar birbirlerini de özlememiş olur. Ben de öyle dedi. Bence çok güzel bir düşünce. Hem o bahaneyle kitapta okuyorlar. Allah'ım nasıl ya, yardım et babana anneciğim.
Onu inşallah doğru takıyorsundur.
Nasıl ama gayretli yani. Bugün de oğlum tıraş olacak. Babası onu tıraş edecek bakalım.
Olmadı. Ters.
İstemiyorum, istemiyorum diyor ama olmalı çünkü bayağı bir uzadı yani saçları.
Ters mi?
Haberi yok yani, saçı bir kesilse kendisi nasıl rahatlayacak. İşte böyle yani, temizliğimiz geçe kaldı anlayacağınız arkadaşlar. Ama az kaldı yani, bitmek üzere.
Bu arada tabii ki böyle detaylı temizliklerimizde bu süpürgemi kullanıyorum. Bunu neden söylüyorum? Beni uzun zamandır izleyenler biliyorlar ama bir tane arkadaş bana şey yazmış geçen gün. Hani her daim süpürdüğüm bir favori süpürgem var biliyorsunuz ya. Kahvaltıdan sonra diye hatırlıyorum şimdi. Yalan olmasın da hani ondan sonra o süpürgeyi açıyorum. Hem mutfağa hem salona. Arkadaş da demiş ki yani evi onunla süpürdün, için nasıl rahat et falan demiş. İçimin rahat etmeyeceği bir durum yok. Bu süpürge zaten haftada 2 kere açılan bir süpürge. Bundan bahsediyorum. Diğerini de zaten her gün günde kaç kere açıyoruz. Birçok evde şu anda o süpürgelerden vardır. Bizim zamanımızda gırgır vardı. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Hani o süpürgeler artık gırgır niyetine kullanılıyor. Yani hani bu süpürgeyi çıkaracağım ama onu çıkarıp hemen onunla süpürüyoruz doğal olarak. Bu arada gırgır demişken de ben gırgır aldım arkadaşlar. Ama gırgır aldığım videoyu bir türlü editleyemedim. Çok uzundu. Bir videonun bir şeyi hata mı veriyor, ne veriyor, o videoyu bir türlü editleyemediğimden böyle bir editini yapmak içimden gelmedi. Onu editleyememiştim ama eğer editleyebilirsem inşallah yüklerim. O videoda bu arada daha okullar tatil olmadan önce çekilen bir videoydu. Bilginiz olsun. Ama çöp olmasın istiyorum çünkü rahat bir saatten fazla çekmişim. Bakalım editle ne olacak bilmiyorum. Orada gırgır da almıştım. Onu da göstermiş olmam gerekiyor. İşte antibakteriyel jel bulmuşum BİM'den, onu gösterdim falan. Böyle milyoncuyu gezmişiz. Tabi o zamanlar hani virüs olayı Türkiye'de yoktu yani. O zaman rahatça gezmiştik. İşte böyle. Şimdi ne yapacağım ben? Banyoya ellemeyeceğim. Çünkü Kutay'ın saçı banyoda kesileceği için banyoyu en son temizleyeceğim. İşte çocuklar duş alacak. Ondan sonra ben de hemen bir duş almak istiyorum. Ondan sonra çocuklara fırında sebzeli mücver yapacağım. Derinin canı ondan istiyormuş. Bir de biliyorsunuz bundan önceki videomda yaprak sarma yapmıştım. Biraz ondan da vardı. Onu da yiyeceğiz. Yani akşama yemeğim var anlayacağınız. Oğlumun saç tıraşı oluyor.
Burada saç var.
Nerede saç varmış? Bir tane pudra fırçası verdim eline oynasın diye. Şöyle hem de bacağına falan gelince kendisi temizliyor. Al anneciğim. Kurutmanın da çalıştığı iyi oldu. Şu an banyo sıcacık. Arkaları kesildi şöyle. Vereyim anne. Al.
Bitti mi?
Bitmedi annem.
Biraz daha var.
O kadar kaşındı ya.
Ne oldu?
Çok kaçırdı. Ben bunu seviyorum.
Kaşındı mı? Gel böyle yapalım.
Anne.
Annem.
Çok kaçırdı. Bu ne ya?
<laughs> Ama ağzını hiç kapatmıyorsun.
<laughs>
Çok konuşuyorsun. Ağzına da gider öyle.
Bu ne ya diyor.
Ya!
Ne oğlum?
Çok kaçıyor.
Neresi acıyor?
Çok Kafam acıyor.
Hayır oğlum, açık yok.
Benim kızım da ne yapıyor? O da dört gözle kardeşini bekliyor. Saçının kısa haline. Derin biliyorsunuzdur zaten, kısa saçlı haline deli oluyor kardeşinin. Kızım da ara verdi. Ödevdi, okuma saatiydi. Biliyorsunuz uzaktan eğitimdi derken biraz daha Atari oynayayım dedi. Bu da değişik bir Mario. Şöyle görüyorsunuzdur.
Allah.
Taş devri falan da varmış arkadaşlar. Hepsine tek tek baktık. Ben de ne yapacağım? Bu örtüleri falan sereceğim şimdi. Önce şunu toplayayım. Tıraş olmadan önce Kutay bunlarla oynuyordu.
Anne, ben de yardım edeyim mi?
Annem. Ben hallederim anneciğim. Eğlenmene bak sen.
Peki.
Nasıl gidiyor?
Güzel.
Ha, futbol mu açtın? Dayınla biz de çok oynardık futbolu ama hiçbir zaman onun takımını yenemezdim. <laughs> O da onu yenemediğimi bildiği için hep abla maç oynayalım derdi.
Dayım da uyanıkmış.
Aynen. Uyanıktı. Kutay'ın da sesi geliyor.
Evet.
Duyuyor musun? Kaşınıyor baba, kaşınıyor. <laughs> Duydun mu? Ay, kıyamam ya.
Gıdıklanıyor. <laughs>
Evet, gıdıklanıyormuş. Şöyle örtülerimi serdim. Çocuklar bu halı örtüsünü çok seviyorlar arkadaşlar. Ve serdikten sonra ne gördüm? Şu masa örtüsünde falan düzeltiyordum. Baktım bu var. Bakın ne buldum. Şurada benim bir dosyam var. Çocukların böyle hamileliklerimde aldığım bu ultrason resimlerini koyduğum bir dosya vardı. Muhtemelen Atari'yi çıkarırken o dosyayı düşürdüler ve içinden bu çıkmış. Kutay'dı. <laughs> Ay çok duygulandım arkadaşlar. Bu Kutay'ın yani. Bakar mısınız şurada falan ya. Böyle. Ya bunu göstermişken de şey demek istiyorum. Şu ara muhtemelen yeni gelen arkadaşlardan çok soranlar var. Üçüncü çocuğu düşünüyor musun? Eski takipçilerim biliyorlardır. Ben üçüncü çocuğu düşünmüyorum. Evlenmeden önce de hiçbir zaman iki çocuktan fazlasını hiç düşünmedim. Hatta üçüncü çocuğu düşünmüyorum dediğimde hani ikisi kız olsaydı yine de yapmaz mıydın diyenler var ki bu soruya asla hiçbir zaman anlam veremeyeceğim. Çünkü evladın cinsiyeti olmaz. Evladın kızı erkeği olmaz.
Benim iki kızım da olsaydı üçüncüyü yapmayacaktım. İki tane de oğlum olsa üçüncüyü yine yapmayı düşünmüyordum arkadaşlar. Yani bir kızım bir oğlum var, o yüzden üçüncüye ne gerek var kafası asla bende yok dediğim gibi. Tabi Rabbim bilir, asla büyük konuşmak da istemiyorum ama üçüncüyü düşünmüyorum arkadaşlar. Aynı şekilde eşim de üçüncüyü düşünmüyor. Rabbim iki tane evladıma sağlıklı ömürler versin inşallah. Rabbim gönülden isteyenlere evlat nasip etsin.
Kahkülleri gitti, yüzü açıldı. Çok tatlı.
Ya kahkülleri gitti, yüzü açıldı, çok tatlı oldu diyor. Derin ara ara kardeşinin yanına gidiyor geliyor. Orada onu biraz izliyor. Geri geldi biraz önce, yoktu zaten burada. Bakalım son halini size çekerim. Ben de ne yapacağım? Ha, banyoyu temizlemedim. Banyo temizlenecek ama banyoyu temizlemeden önce şey mi yapsam? Fırında mücveri mi yapsam? Olmadı banyoyu falan temizlerim. Çocukları falan yıkarız. Ben de duş alır, ondan sonra mücverimi yaparım. Zaten çok kısa sürüyor ve beraber yapalım. Az porsiyon olacak. Hani çocuklara göre yapacağım. Çünkü dediğim gibi bizim yemeğimiz var. Yaprak sarma yapmıştım. Daha doğrusu biz ona dolma diyoruz. Zaten size de o önceki videomda söylemiştim. Bizim oraların usulünce yaptım çünkü. Soğanlı salçalı hafif böyle tirit deriz ya, böyle ekmeğine banacağınız şekilde hafif sulu bir şekilde yaptım. Hatta benim babam inanılmaz çok sever. Sabah da yer, öğlen de, akşam da her türlü yer yani. O yüzden babamın çok sevdiğini bildiğimden dolayı onlara da gönderttim Emrah'a. Hani işinde yoksa dedim götürebilir misin? Dediğim gibi babamın çok sevdiğini bilip içime dert oldu. Onlara da gidemiyoruz. Annemler çalışıyorken işte gündüz Emrah, ben pişirdikten sonra onlara yemeği götürdü. Geri geldi. Yine çorba da yapmıştım. Çorba da verdim. Böyle akşam yemekleri oldu yani onların da. Bayılmışlar annem babam da, eline koluna sağlık kızım, Allah razı olsun dediler. Ne mutlu benim için gerçekten yani onlara böyle evlatlık yapabiliyorsam. Çünkü anne babanın hakkı gerçekten ödenmez. Maalesef annemlere tatil yapmadılar. Hala çalışıyorlar. İnsanlar toplu taşımayla işe gidiyor geliyor. Doğal olarak annem de o virüs alma ihtimalimiz yüksek diyor. Allah'ım göstermesin. Benim çene yine düştü. Bayağı konuşmuşum. <laughs> Deri de gülüyor. Çok konuşuyorum değil mi anneciğim?
Ha?
Çok konuşuyorum değil mi?
Dürüst olacaksın evet.
<laughs> Dürüst ol. Her zaman dürüst ol annem. Evet, kızımın başını ağrıttım belli ki yani kibarca. <laughs> Bana sus anne der gibiydi. Derin doyamıyor. Doyamıyor. Saçı kesildi ya. Rahatladın mı anneciğim?
<laughs> Bir de evet diyor.
Mis gibi oldu.
O tertemiz hem de.
Evet, babası mis gibi yıkamış. Ben de şimdi kızımı yıkayacağım.
Sen de yıkayacaksın.
Evet, ben de yıkanacağım.
Böyle birlikte yıkayacağız.
Yakından göstereyim mi size ablaları?
Güzel oldu mu ablalar?
<laughs> Uzun saç da güzelsin.
Sarılmadan duramayacağım.
Kısa saç da güzelsin.
Her türlü tatlıdır benim kardeşim.
Değil mi? Uyku mu geldi?
İkide bir esniyor.
Evet. Oh, rahatladı ama.
<laughs>
Üstünü örteyim, tamam. Arkadaşlar güzel kızımı yıkadım. Ben de hemen duşumu aldım. Emrah çocuklarla ilgileniyor. Çocuklar acıktık acıktık diyorken ben de hemen kendimi mutfağa attım. Aslında saçımı kurutup o şekilde başlayacaktım. Dedim ben hemen mücveri fırına vereyim. Ondan sonra saçımı kuruturum dedim. Hemen ben malzemelerimi hazırlayayım mücver için beraber yapalım. Bir tane patates, bir tane kabak, şöyle küçük bir havuç, bir dal yeşil soğan, göz kararı birazcık dereotu ve maydanoz var burada. İsteğinize göre istediğiniz sebzeyle yapabilirsiniz. Ispanak, pırasa, patlıcan, artık aklınıza ne geliyorsa. Benim evde bunlar vardı. Bunlardan yapacağım sebzeli mücverimi. Bir adet yumurta, yarım paketini kullanacağım kabartma tozunun. Şu kadar bir un çıkardım ama duruma göre biraz daha da un ekleyebilirim. Bakalım. Baharat olarak da karabiber, tuz, pul biber kullanacağız. Bir yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ koyacağım. Onu getirmemişim buraya. Önce rendelenecek olanları rendeliyorum. Ondan sonra sularını sıkacağım. Ya sıkmasanız da bir şey olmuyor aslında. Ama sıkınca sanki daha lezzetli oluyor gibi geliyor bana. Hoş geldin annem. Fırın kağıdı koyduğum borcamın içine sebzeli mücverimin harcını güzelce yaydım. Üzerini falan düzelttim. Şimdi üzerine çörek otu ekeceğim. Susam da yakışıyor. Çörek otu da karışık da ekleyebilirsiniz. Hiç eklemeyebilirsiniz. Bu arada içine beyaz peynir, kaşar falan da koyabilirsiniz bu harcın içine ama ben eklemedim. Genelde böyle yapıyorum. Şimdi bunu önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında üzeri güzelce kızarana kadar pişireceğiz. Mücveri fırına koyduğumuza göre artık saçımı kurutabilirim. Hatta ay karanlık oldu. Derin de saçını kurutturmamıştı. Anneciğim hadi gel önce senin saçını kurutayım.
Tamam. Tarama işi bitti. Şimdi bir daha kurutalım annem.
Vereyim mi?
Ver anneciğim. Bakalım. Böyle mi kalsın, öreyim mi?
Evet.
Tamam. Lastiği bana verdin mi annem?
Elimde.
Ver bakalım. Heh. Oh! Mis olmadı mı? Mis olmadı mı? Mis olmadı mı bu? Şimdi anne saçını kurutsun. Saçımı kuruttum. Hop, nur indi yine bana. <laughs> Birazcık saçımın önünü düzleştireyim dedim. Diğer yerlerde hep kabardı. Benim oğlum da benim etrafımda dönüyor. Şu şeyi aldı, saç kurutma makinesini. Ne deniyordu bu? Wok aparatı galiba. Mücverimiz de pişmek üzere. Acıktın mı anneciğim? <gasps> Kafa sallıyor bir görseniz. Derin de babasıyla anlamadığı bir konu vardı. Onu çalışmaya gitti, hemen saçını yapar yapmaz maşallah onun saçları da ne bana çekmiş ne babasına çekmiş yani. Benim anneme çekti muhtemelen çünkü benim annemin saçları da inanılmaz sık, kalın telli ve çoktur saçları.
Nişko.
Annem
Sonra saatimi gösterebilir miyim?
tabii şimdi de gösterebilirsin bir tanem. Şu ara genelde saat konulu şeyler işliyorlar. Öğretmenleri de bunları siz evde şu şekilde yapacaksınız diye video yollamış. Babasıyla beraber bu saati yaptılar.
Hem bu oklar akrep veya kovanlar hareket ediyor. Hem de buradan böyle açıp kapı çekiyoruz.
Kopya çekiyoruz. Evet, ne olduğunu görebiliyor. Yani mesela örnek veriyorum, 11'in arkasındaki sayfada ne yazıyor?
<laughs> 5 var.
5 var yazıyor. Burada 55 yazıyor.
55.
Yani böyle saat yaptılar ve raptiyeli yaptıkları için bu saati bu şekilde getiriyor. Yani böyle.
Evet. Bay bay.
Bayağı emek ettiler yani. Neyse artık mücver piştikten sonra size onu gösteririm. Gördüğünüz gibi fırında sebzeli mücverim pişti. Şimdi bunu dileceğim. Börek gibi dildim. Bu şekilde koyunca bir daha göstereyim dedim. Arkadaşlar çok lezzetli oluyor. Çocuklarınıza eğer sebze yediremiyorsanız bu şekilde de bir deneyebilirsiniz. Şimdi bunu ben sofraya götüreyim. Hemen kendi dolma tabağımı da göstereyim. Çünkü onların dolmaları götürdüm. Bunu da hemen götürüyorum. Bu da benim tabağım. Gördüğünüz gibi yanına yoğurt da koydum. Böyle nefis olmuştu bu arada ve bitti. En yakın zamanda bir daha saracağım. Çünkü eşim de çocuklar da yeniden istedi. Doymadılar yani. Evet, o zaman şimdi bize afiyet olsun. Biz yemeğimizi yiyelim. Ben videomu da burada sonlandırayım arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İnşallah sıkılmadan severek beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.